Evet arkadaşlar, yine bir fizik dersinde beraberiz. Ben Hakan Can Hoca. Ee, geçen dersimizde kondansatörler konusuna giriş yapmıştık. Bu dersimizde kondansatörlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya da kondansatörlerde seri ve paralel bağlanmaya kadar olan bölümü tamamlamayı planlıyoruz. Önce bir geçen dersimizi özetleyelim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman notlarımıza, ekran resmimizi almanız adına notları bırakıyorum. Peki kondansatörler neydi? Yük depo etmeye yarayan düzeneklere kondansatör diyorduk. Küresel ve düzlemsel olmak üzere kaça ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu. Peki bir kondansatörün Q'nun V oranı her zaman sabittir. Ve bu sabit gördüğünüz gibi neyi verir arkadaşlar? Bu sabit kondansatörün sahasını verirdi. Peki buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman e, kondansatörün yükü Q eşittir civa formülüyle buluyoruz. C çarpı V ile buluyoruz. Ve aynı şekilde kondansatörün potansiyelini yani voltunu nasıl buluyoruz? Voltunu da yükü sahaya bölerek ne yapıyorduk arkadaşlar? Buluyorduk. Ve gelelim ee, bir kondansatörün enerjisini hatırlayalım arkadaşlar. Peki Q bölü V oranı sabitti. Neden sabitti? Çünkü Q arttıkça V ne yapıyordu? Artıyordu ve bu oran ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Peki burada önemli bir notumuz vardı. Fiziksel grafiklerde eğim ya da alan başka bir fiziksel niceliği ne yapardı? Verirdi. Nitekim bizim burada Q V grafiğimizde eğim bize neyi verdi arkadaşlar? Q'nun V oranı sahayı verirken alan bize neyi verdi arkadaşlar? Q çarpı V bölü iki ise Joule yani kondansatörün enerjisini verdi. O zaman kondansatörün enerjisi neydi? Q çarpı V bölü iki idi ya da C V kare bölü iki idi ya da Q kare bölü kimdi arkadaşlar? iki C idi. Arkadaşlar bunu yazmaya alışkanlık haline dönüştürmemiz gerekiyor. Bu bizim için çok önemli çünkü. Ve devam edelim. Düzlemsel kondansatörler. Düzlemsel kondansatörler diğer adıyla bildiğimiz tabirle ne bunlar? Aküler aslında. Peki neye bağlıydı? Levhanın yüzey alanına bağlıydı sahası kapasitesi. Araya konan dielektrik malzemeye bağlıydı ve levhalar arasındaki uzaklığa neydi arkadaşlar? Bağlıydı. Gördüğünüz gibi dielektrik malzeme ve yüzey alanıyla doğru. Ama uzaklığın karesi uzaklıkla nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Ve gördüğünüz gibi bu sembollerle ne yapılırdı arkadaşlar? Gösterilirdi. Peki şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz dersimize. Peki arkadaşlar bu çözeceğim örnekler çok önemli. ÖSYM'nin çok sevdiği kalıplardan bir tanesidir. Ee, muhtemelen her deneme sınavlarında karşınıza gelir. O yüzden bol yıldızlı örnekler olarak bunları adlandırabiliriz. İlk kalıpla başlıyorum. Unutmayalım bu çözdüğüm sorular hep farklı şekillerde karşınıza çıkabilecektir. E, o yüzden anlamanız çok önemli arkadaşlar. Peki ilk sorumuza başlayalım. Diyor ki şekildeki gibi yüklenmekte olan bir kondansatörün levhaları arasına dielektrik malzeme konuluyor.
Peki dielektrik malzememizi alalım. Şöyle bir dielektrik malzemeyi gördüğünüz gibi epsilonu araya ne yapalım? Koyalım. Buna göre neyi soralım? Mesela kondansatörün kondansatörün satörün nelerini sorsun arkadaşlar? Yükünü sorsun. Q yani yükü. Ondan sonra V yani voltajı. Sonra neyi sorabilir arkadaşlar? Tabii ki sığasını sorar. C yani sığası. Sığası ve W yani enerjisi nasıl değişir diye soruyor. Enerjisi nasıl değişir? Nasıl değişir? Arkadaşlar bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken çok önemli olan bölüm şurası. Şekildeki gibi yüklenmekte olan kondansatör diyor. Hadi onu biraz daha anladığımız hale çevirelim. Sizin elinizde bir akü var ve siz bu aküyü ne yaptınız arkadaşlar? Prize taktınız. Gördünüz mü? Peki yüklenmekte olan kondansatörünüz yani akünüz prize takılı durumda iken araya ne koyuyorsunuz? Dielektrik malzeme koyuyorsunuz. O zaman sizin burada öncelikle sabit olanı yakalamanız lazım. Buradaki sabit olan şey nedir? Gördüğünüz gibi volttur. Yani üretici nedir arkadaşlar? Voltudur. Öncelikle sabit olanı yakalıyoruz. Bu devrelerde, bu tarz sorularda V yani volt nedir arkadaşlar? Sabittir. Bu bizim için çok önemli. Şekildeki gibi yüklenmekte olan kondansatör der. Ya da kondansatör şekildeki durumdayken araya dielektrik malzeme konuyor der. Yani bu tarz kelime oyunları size yapabilir. Peki V neymiş arkadaşlar? Sabitmiş. Daha sonra sağa geçelim arkadaşlar. Peki sağ neydi arkadaşlar? Epsilon A bölü D idi. Peki dielektrik malzeme geldiği için epsilon ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Çünkü epsilon hava birdi. Dolayısıyla dielektrik malzeme geldi. Epsilon arttığı için sığası da ne yapar? Artar. O zaman C ne yapar diyoruz arkadaşlar? C'si sığası artar diyoruz. Peki devam edelim arkadaşlar. Yüküne bakalım. Q eşittir neydi arkadaşlar? Q eşittir C çarpı V'ydi. Yani civaydı. Peki burada kim sabit? V sabit. Peki sığası ne yaptı arkadaşlar? Arttı. O zaman yükü ne yapar? Q'su artar. Q'su yani yükü ne yaparmış arkadaşlar? Yükü artar. Peki elimizde neyi kaldı? Ve enerjiye bakalım. Enerjiyi bir yazalım arkadaşlar. Yazmaya alışkanlık haline dönüştürelim lütfen. W neydi? Q çarpı V bölü iki idi. Ya da Q kare bölü iki C idi. Ya da C V kare bölü kimdi arkadaşlar? iki idi. Peki hangisini kullanalım?
Bu formülü mü, bunu mu, bunu mu? Ben genelde bunu da bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü buraya bakın arkadaşlar. V burada ne? Sabit. Peki sağa ne yapıyor? Artıyor. Doğru orantılı olduğu için enerjisi ne yapar? Artar. Ya da şöyle düşünelim. Burada V ne arkadaşlar? Sabit. Yükü ne yapıyor? Artıyor. O zaman enerjisi de ne yapar diyorsunuz? Artar. O zaman dolayısıyla W'su ne yaparmış? Artarmış. Peki size sorularda nasıl sorar? Mesela neyi sorar bu soruda? Şekildeki gibi yüklenmekte olan kondansatörü dielektrik malzeme konuluyor. Sağası ve enerjisi nasıl değişir? Cevabımız ne? Artar artar. Ya da yükü ve enerjisi nasıl değişir? Cevabımız artar artar. Ya da saha ve voltajı nasıl değişir diye sorar. O zaman sahası artarken voltajı nedir diyeceksiniz? Sabittir ve ne yapmaz? Değişmez diyeceksiniz. Peki bu kalıbı anladıysak yine kalıbımıza geçelim. Örnek iki. Yine buna benzer bir kalıp. Bu defa ne yapalım arkadaşlar bu soru için? Şekildeki gibi yüklenmekte olan kondansatörün levhalarındaki uzaklığı artıralım beraber. Hadi bakalım öyle yapalım. Ama bu defa farklı bir şey de ekleyelim sorumuza. Diyelim ki yüklenmekte olan yüklenmekte olan kondansatörün, arkadaşlar yazım yanlışları yapabilirim. Kusuruma bakmayın. Kondansatörün satörün levhaları arasındaki levhaları arasındaki uzaklık artırılıyor. Uzaklık artırılıyor. Peki bu defa ee, uzaklık artırılıyor. Evet. Peki neyi soralım arkadaşlar? Yükünü soralım. Q yükü. Yine V'sini soralım. Voltu. Yine neyi soralım arkadaşlar? C'yi soralım. Sahası. Ve neyi soralım? W yani enerjisi nasıl değişir? Enerjisi nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Peki yine yüklenmekte olan kondansatör dedi ve gördüğünüz gibi burada pil ne arkadaşlar? Devrede sabit. Yani sen bu durumdayken D'yi ne yapıyorsun? Şu konuma çekiyorsun. Levha arasındaki uzaklığı ne yapıyorsun? D değil de kaç D yapıyorsun atıyorum? iki D yapıyorsun. O zaman burada V'miz yine nedir arkadaşlar? Sabittir. Peki V ne olacak o zaman? Sabit olacak ve ne yapmayacak? Değişmez. Ve ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Peki sağa bakalım arkadaşlar. Neydi sağımız? C eşittir epsilon A bölü D idi. Peki dielektrik bu defa D arttı. Peki ters orantılı gördüğünüz gibi biri artarken diğeri ne yapmalı? Azalmak zorunda. O zaman sahası ne yapar arkadaşlar? Azalır. Sağ ne yaparmış? Azalır.
O zaman e, yüküne bakalım arkadaşlar. Q neydi? Q eşittir civaydı. Yine V ne arkadaşlar? Sabit. Peki sığası ne yaptı bu defa? Azaldı. O zaman yükü de ne yapmak zorunda? Azalmak zorunda. O zaman yükü de ne yapar? Azalır. Peki arkadaşlar devam edelim. Ee, W neydi arkadaşlar? W Q çarpı V bölü iki idi. Ya da Q kare bölü iki C idi. Ya da C V kare bölü kimdi arkadaşlar? iki idi. Yine aynı mantıkla şuradan yazalım. V'si bu defa yine ne arkadaşlar? Sabit. Yükü ne yaptı? Azaldı. O zaman W'su da ne yapar arkadaşlar? Azalır. Bu defa ne oldu arkadaşlar? Bunlar sabit kalırken e, bunlar ne yaptı? Şunların yanında karşılığını yazalım. Bu azalır oldu. Galiba bu da azalır oldu. Ve bu da ne yaptı? Azalır oldu. Sanırım anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Ve devam edelim arkadaşlar. Bu kalıpla ilgili önemli bir soru kalıbı daha yapalım beraber. Yeni örneğimiz olsun. Bu örneğimiz beraber yapalım arkadaşlar. Örnek. Ee, burada gülen surat yapmaya çalışıyorum size. Şöyle gülen yap, soruyu yapalım ki siz de soruyu anlayarak mutlu olun. Örnek üçümüz olsun. Peki diyor ki şöyle bir kondansatör alalım. Önce biz bunu ne yapalım? Beraber yükleyelim arkadaşlar. Burası artı, burası eksi. Peki levhalar arasındaki uzaklığı ne kadar yapalım? Levhalar arasındaki uzaklığı D kadar yapalım. Daha sonra burası K ucu, burası da kim olsun? L ucu olsun. Peki kondansatörü sökelim. Şekil ikideki duruma getirelim. Gördüğünüz gibi burayı K'yı buraya taşıyalım. D'yi buraya taşıyalım. Diyor ki soru kalıbı şu. Ee, kondansatör kondansatör yüklendikten sonra yüklendikten sonra bu şekil bir olsun arkadaşlar. Şey birimiz olsun. Burası şey ikimiz olsun. Yüklendikten sonra şekil ikideki hale getiriliyor. Getiriliyor. Peki buna göre kondansatörün acaba Q'su yani yükü. Aynı mantıkla yine nesi? V'si yani voltu. Peki C ne arkadaşlar? Sığası. Peki arkadaşlar W ne? Enerjisi. Peki bu defa farklı olarak elektrik alanı soruyorum arkadaşlar. Bu defa E dediğim şey ne? Elektrik alan nasıl değişir?
Elektrik alan. Levhalar arasındaki elektrik alanı nasıl değiştiğini soracağım size burada da. Elektrik alanı nasıl değişir diye sorumuzu yapalım. Nasıl değişir? Peki arkadaşlar dikkat edin. Bu tarz soru kalıpları çok önemlidir. Bu ifadeyi yakalamak zorundasınız. Şekil birdeki kondansatör şekil ikideki hale geliyor. Ya da kondansatör yüklendikten sonra şekil ikideki hale geliyor. Peki ne yapıyormuş? Levhalar arasındaki uzaklığı ne yapıyormuş gördüğünüz gibi? Artırıyormuş. Peki yüklendikten sonra diyor arkadaşlar. Bu defa kim sabit? Bakın devrede pil olmadığı için bu defa kim sabittir arkadaşlar? Yük sabittir arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela buradan elektronla buraya koştu. Atıyorum üç tane elektron buraya geldi. üç tane eksi ne ister? üç tane artı ister değil mi arkadaşlar? O zaman üç tane artı burada kalırken üç tane elektronu itti. Peki şu anda ben bunu kestim. Bakın buradan da kestim. Yükün kaçacak yeri var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Burası eksiyle yüklendi. Burası da neyle yüklendi şu anda? Burası artı ile yüklendi. Burası da neyle yüklendi? Eksiyle yüklendi. O zaman bu defa kim sabittir arkadaşlar? Önce sabit olanı yakalamak zorundayız. Q nedir? Sabittir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki devam edelim arkadaşlar. Ee, sağımızı yazalım. Sağımız neydi? C eşittir epsilon A bölü kimdir arkadaşlar? D'dir. Peki bu defa D ne yaptı? Arttı. O zaman sağsı C'si ne yapar? C sağsı azalır. Peki Q burada ne yapmaz arkadaşlar? Yükü bu defa ne yapmaz diyeceksiniz? Değişmez diyeceksiniz. Peki devam edelim arkadaşlar. Diğer formülümüzü yazalım. Q eşittir neydi arkadaşlar? Civaydı. Peki bu defa kim sabit? Bakın bakalım. Q sabit değil mi arkadaşlar? Peki sığayla volt nasıl orantılı? Ters orantılı. Peki biri artarken diğeri azalmalı ya da biri azalırken diğeri ne yapmalı? Artmalı. Peki sığ ne yaptı? Azaldı. O zaman V'si ne yapar? Artar. V ne yapar diyeceksiniz arkadaşlar? Artar diyeceksiniz. Ve döndüm. W yazalım arkadaşlar. W'muz neydi? Q çarpı V bölü iki idi. Ya da Q kare bölü kimdi arkadaşlar? iki C idi. Ya da C V kare bölü kimdi arkadaşlar? iki idi. Bu defa hangisini kullanalım? Ben sabit olanı kullanmayı seviyorum. Bakın buradaki kim bu sabit? Yük sabit. Enerji ile sığ nasıl orantılı? Ters orantılı. O yüzden bir artarken diğeri ne yapmalı? Azalmalı. Bu defa sığası ne yaptı? Azaldı. O zaman enerjisi ne yapmalı? Artmalı. O zaman W'su ne yapar arkadaşlar? Artar. Peki gördüğünüz gibi beş tane değişkenimiz var burada. Ve gelelim levhalar arasındaki elektrik alan formülünü bir hatırlayalım arkadaşlar. Buraya ayrı bir pencere açmak istiyorum. Peki levhalar arasındaki elektrik alan neydi arkadaşlar? Elektrik alan değeri V bölü D'ydi değil mi? Doğru mu arkadaşlar? Peki bakalım burada neler olmuş acaba? Peki V ne yapmış? Artmış. D ne yapmış? O da artmış. Güzel. Elektrik alan ne olur sizce?
Şunu söylediğinizi duyar gibiyim hocam. Çünkü V artarken D de artıyor. Dolayısıyla değişmez diyeceksiniz. Peki ben de ifadenizi şöyle çürüteceğim. Peki madem değişmez olduğunu düşünüyorsunuz, ya V daha çok arttıysa? O zaman elektrik alan artmış olur değil mi? Ya da D daha çok arttıysa o zaman elektrik alan azalmış olur. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buradan ispata gideceğiz. Buyurun arkadaşlar. İspatını yapalım. V neydi arkadaşlar? V volttu. Nasıl açıyorduk? Şöyle açabiliriz değil mi? V yerine Q bölü C yazsam bölü D olmaz mı? Olur. Peki ifadeyi şu hale geldi o zaman. Q bölü cadı oldu değil mi arkadaşlar? Peki devam edelim. Q aynen kaldı. C neydi? Sağydı. Onu da tekrar açıyorum. Epsilon A bölü D olarak açtım. Çarpı kim var burada? D oldu. Peki bir bakın bakalım. D'ler birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Peki Q neyi burada? Sabit. Peki elektrik alan o da sabit. Levha, pardon, delik, delik katsayısı o da sabit. Peki levhalar arasındaki alan, levhaların alanı o da sabit. O zaman bunların hepsi sabit olduğuna göre, D'ler de birbirine götürdüğüne göre dolayısıyla elektrik alanda nedir arkadaşlar? Sabittir. O zaman çok önemli yıldızlı notumuz çıktı arkadaşlar. Ben bunlara yıldızlı not diyorum. Demek ki yük korunumluysa, yük korunumlu ise elektrik alan elektrik alan sabittir. Sabittir arkadaşlar. Yük korunumluysa elektrik alan sabittir. Bakın bir de bunun ispatını size burada yapabilirim. Gördüğünüz gibi mesela ben size ne demiştim? üç tane burası eksi ise üç tane ne var? Artı var. Elektrik alan artıdan eksiye doğruydu. O zaman üç tane de ne var arkadaşlar? Çizgi var. O zaman levhalar arasındaki elektrik alan nedir? Sabittir. Zaten e, elektrik alan konusunu anlatırken oradan not olarak değinmiştim. Levhalar arasındaki elektrik alan düzgündür. Düzgündürden kasıt neydi? Değeri sabittir ve her yerde aynıdır. Arkadaşlar bu soru kalıbına çok dikkat etmemiz lazım. Bu karşımıza e, çok fazla sayıda çıkar. Mesela böyle bir düzenek sorar. Der ki arkadaşlar bakın size soru bir. Yükü ve voltu nasıl değişir? Alın soru iki. Yükü ve sahası nasıl değişir? Soru üç. Yükü ve enerjisi nasıl değişir? Soru dört. Yükü ve elektrik alanı nasıl değişir? Ya da farklı bir devam edelim. Ee, sahası ve elektrik alanı nasıl değişir? Soru altı. Sahası ve enerjisi nasıl değişir? Soru yedi. Sahası ve yükü nasıl değişir? Soru sekiz. Gördüğünüz gibi bu karşınıza sekiz, hatta artık orada matematikteki bir olay giriyor. Olasılık mı diyoruz biz onu? Kombinasyon galiba. Kaçın kaçlı kombinasyon olduğunu hatırlamıyorum ama bu soru çok farklı şekilde de karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle ve bir sonraki dersimin başlığını atıyorum ve burada bırakıyorum. Bir sonraki dersimizin başlığı kondansatörlerin kondansatörlerin Bağlanması. Ve iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.